Bu bir Magnum ama Dubai çikolatalı. Ve bugün de bunu deneyeceğim. Geçen Minecraft dondurması açarken e, yaptığım hatalardan ders aldım. Bu sefer çubuğun olduğu yerden açacağım. Çubuk burada mı yoksa burada mı? Heh, burada. Evet, görüntüsü böyle. E, çok da güzel duruyor ama. Evet, hemen bir şurasından bir ısıralım. Hmm. Ama hayır, benim içini denemem için e, bunun soyulması lazım. Oğlum ne ara soyuldu lan? Neyse, dışını denedim. Evet, dışı çok güzeldi. Ama şimdi bir içini deneyeyim. Bismillah. Oğlum kayıyor bu. Hayır. Hmm. Oha lan. Ne olduğunu çözemedim ama içinde parçacıklar var. Bu ürüne onda yedi veriyorum. Böyle deneme videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmak. Hoşçakalın.